Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından bölme bölünebilme konusu köşe taşı arkadaşlar yedideyiz. dört ile bölünebilme kuralına bakalım. Bir doğal sayının dört ile tam bölünebilmesi için son iki rakamının oluşturduğu iki basamaklı sayının dördün katı olması gerekir. Ayrıca son iki basamak çift sıfır olunca da bu sayı dört ile tam bölünür. Ne demek istiyor? Örnek vermiş bize. bin dokuz yüz yetmiş iki demiş. Arkadaşlar son iki basamağına bakıyorum. yetmiş iki. yetmiş iki sayısı dört ile tam bölündüğü için bin dokuz yüz yetmiş iki sayısı da dört ile tam bölünür. Başka iki bin sekiz yüz on altı var. Son iki basamağına bakıyorum. on altı. on altı sayısı dört ile tam bölündüğü için iki bin sekiz yüz on altı da dört ile tam bölünür. Peki başka ne var arkadaşlar? Mesela dört bin yedi yüz diyorum. Son iki basamağına bakalım. Çift sıfır. Son iki basamağı çift sıfır olunca da sayımız dört ile tam bölünür. Örneğimize bakalım. Evet. beş basamaklı doğal sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar nereye bakıyorum dört ile tam bölündüğüne göre? Son iki basamağına. Şöyle yazayım sayını kendisini. O zaman son iki basamağına baktığıma göre yetmiş olsa dört ile tam bölünmez. yetmiş bir olsa dört ile tam bölünmez. yetmiş iki olabilir. Arkadaşlar bir de yetmiş altı olabilir. Bu iki sayı olursa dört ile tam bölünür. Bana A artı B'nin en büyük değeri isteniyor. E, B'nin buradaki en büyük değeri gördüğünüz gibi arkadaşlar altı. A'da en büyük rakam olan dokuz olursa dokuz artı altıdan cevabımız on beş, on beş olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Evet, dört basamaklı doğal sayısı hem üç hem de dört ile tam bölünüyor. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar yazıyorum sayımı. Bu sayı dört ile tam bölündüğüne göre son iki basamağına bakıyoruz. sıfır iki olsa dört ile tam bölünmez. Yani sıfır iki iki demek. iki dört ile tam bölünmez. on iki olabilir. yirmi iki olsa bölünmez. otuz iki olabilir değil mi? elli iki olabilir. yetmiş iki olabilir. Bir de ne olabilir? doksan iki. Fakat aynı zamanda sayı üç ile de tam bölünecek. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlarını toplayacağız. üçün katı olacak. Mesela sayımıza bakalım. A yerine bir gelsin. Rakamlarını toplayalım arkadaşlar. Ne yaptı? Burası dokuz, üç, on iki. on iki üç ile tam bölündüğü için A yerine bir gelebilir. üçü koyalım. Bakın sayımız şöyle olsun.
Bakalım rakamları toplamına. Burası dokuz, burası da beş yaptı. on dört. on dört üç ile tam bölünmez. O zaman A yerine üç gelemez. Böyle mecburen değerlendireceğiz. Burası arkadaşlar dokuz, on dört, on altı mı yaptı? E, on altı da üç ile tam bölünmez. O yüzden A yerine beş gelemez. Bakalım. Şimdi baktığımda burası dokuz, burası da dokuz, on sekiz yaptı. on sekiz üçün katı, o zaman A yerine yedi gelebilir. Bir de en son dokuzu değerlendirelim arkadaşlar. Burası dokuz, burası on bir. Toplam yirmi yaptı. yirmi üçün katı değil. O zaman A yerine dokuz gelemez. A'nın alabileceği değerler bir ve yedi olduğu için cevabımız sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Evet. Bu beş basamaklı doğal sayı, doğal sayının üç ile bölümünden kalan ikiymiş. Bu sayı dört ile tam bölünebildiğine göre B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam ben bu soruda hangi kuralı önce uygulayacağım? Şimdi üç ile bölünebilmeyi uygulamak için aslında e, yani bölünebilmeyi uygula, uygulayamam. Neden? Çünkü iki tane bilinmeyen var. Arkadaşlar sorularda daha önce de demiştim. iki ile bölünebilme, beş ile bölünebilme, on ile bölünebilme varsa en önce onlar yapılır. Eğer bunlar yoksa dört ile bölünebilme, sekiz ile bölünebilme kuralları varsa bunlar yapılır. En son bütün basamakları ilgilendiren üç ile bölünebilme ve dokuz ile bölünebilme kuralı uygulanır. Bu soruya baktığımda dört ile tam bölünüyormuş sayım. O zaman şu son iki basamağına bakıyorum. otuz olsa bölünmez, otuz bir olsa bölünmez, otuz iki olabilir. Bir de arkadaşlar ne olabilir sayım? otuz altı olabilir. Değil mi? Hemen ayrı ayrı yazıyorum. iki B dört üç iki sayısı olabilir elimde. Bir de ne olabilir? iki B dört üç altı sayısı olabilir. Aynı zamanda bu sayının üç ile bölümünden kalan ikiymiş. Hemen rakamlarını topluyorum. üç ile bölümünden kalan iki. Şu ikiler birbirini sıfırlayacak. Buraya baktığımda B artı arkadaşlar dokuz mu yaptı? Evet. B yerine B bu arada başta olmadığı için sıfır gelebilir. sıfır, dokuz daha dokuz, dokuz üçün katı. üç gelebilir, on iki yapar, üçün katı. altı gelebilir, on beş yapar, üçün katı. B yerine dokuz gelebilir, on sekiz yapar, üçün katı. Yani burada dikkat ettim, B başta yazmadığı için B yerine sıfır gelebilir. Şu an dört değer var. Bir de buraya bakalım.
iki, B, dört, üç ve altı. Bu sayı üç ile bölündüğünde kalan ne arkadaşlar? iki. O yüzden şu ikiler birbirine götürür. Burası ne oldu? on üç mü yaptı? Evet. B yerine burada iki gelebilir. on beş üçün katı. Başka ne gelebilir arkadaşlar? beş gelebilir. on sekiz üçün katı. Bir de üç fazlası sekiz gelebilir. yirmi bir üçün katı. O zaman B yerine gelebilecek sayılar sıfır, üç, altı, dokuz, dört tane. iki, beş, sekiz, üç de buradan. Tam yedi tane farklı sayı var. Bu kadar. Devam edelim. Şimdi aşağıda bir firmanın aldığı dört adet özdeş dizüstü bilgisayarının faturası gösterilmiştir. Yazıcı hatası sebebiyle faturanın genel tutarını gösteren rakamları farklı beş basamaklı sayının onlar basamağı okunamamaktadır. Bu sayının rakamları farklıymış. Ve arkadaşlar dizüstü bilgisayarlar özdeşmiş. dört tane özdeş bilgisayar var. Her bir dizüstü bilgisayarın fiyatı T L türünden bir tam sayı. Fiyatlar da tam sayı. Buna göre okunamayan rakamın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bilgisayarların özdeşse hepsinin fiyatı aynı olmalı, değil mi? Ayrıca fiyatları bir tam sayı. O zaman demek ki şurada yazan, bakın, sayım dört ile tam bölünebilen bir sayı değil mi? Çünkü hepsinin fiyatı bir tam sayı. Yani ben bu tutarı dörde böldüğümde cevap tam sayı çıkıyorsa bu sayı dört ile tam bölünür demektir. O zaman son iki basamağına bakıyorum. Bir de bu beş basamaklı sayının rakamları farklı olacak. Şimdi arkadaşlar dört ile bölünebilmede son iki basamağına bakıyorduk. Burası sıfır dört, yani dört olur. dört dört ile tam bölünür. on dört olsa bölünemez. yirmi dört dört ile tam bölünür. kırk dört dört ile tam bölünür. altmış dört dört ile tam bölünür. Bir de ne? seksen dört dört ile tam bölünür. Yalnız rakamları farklı dediği için sıfırda problem yok. Ama iki gelemez çünkü başta iki var. dört gelemez, sonda dört var arkadaşlar. Başka da bir problem yok. O zaman okunamayan rakamın alabileceği değerler toplamı sıfır, altı ve sekizden karşımıza on dört olarak çıkıyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar beş ile bölünebilme kuralındayız. Bir doğal sayının beş ile bölünebilmesi için birler basamağının sıfır ya da beş olması gerekir. Tamam. Birler basamağının ne olması gerekiyormuş? sıfır ya da beş olması gerekiyor. Bakalım.
Şimdi rakamları farklı. Altını çiziyorum. beş basamaklı sayımızın beş ile bölümünden kalan üçmüş. Bu sayı aynı zamanda üç ile tam bölünebildiğine göre A'nın kaç farklı değeri vardır diyor. Şimdi arkadaşlar sayımı yazdım. Yine düşünüyorum. Acaba diyorum beş ile bölünebilmeyi mi önce uygularım, üç ile bölünebilmeyi mi? Arkadaşlar ne demiştim? Birler basamağını ya da son basamağını diyelim ilgilendiren iki, beş ve on ile bölünebilme kuralları soruda varsa en önce onlar uygulanır. O zaman bu sayının beş ile bölümünden kalan üç ise normalde beş ile bölünseydi burası sıfır olurdu değil mi tam bölünseydi? O zaman sıfıra üç ekleyin. B üç olabilir. beş ile tam bölünebilseydi, hatta şöyle yazayım arkadaşlar. Bu sayı beş ile tam bölünseydi B yerine sıfır gelirdi. Ama üç kalıyormuş. sıfıra üç ekledim. B üç olabilir diyorum. Bu sayı beş ile tam bölünseydi birler basamağı beş olurdu. Ama üç kalanı verdiği için bu beşe üç ekliyorum. Birler basamağı ne olabilir? sekiz olabilir. Yalnız sayımın rakamları farklı diyor ya. Bu üçü eledim. Çünkü burada üç var gördüğünüz gibi. Yeniden sayımı yazıyorum bakın. Artık sayım bu. Bu sayı üç ile tam bölünüyormuş. O zaman neye bakıyorum? Rakamları toplamına bakıyorum. üçün katı olmalı diyorum bakın. Burası sekiz. sekiz daha on altı. on dokuz mu yaptı? on dokuz artı A üçün katı olmalı. A yerine sıfır yazdım. on dokuz üçün katı değil. bir yazdım. yirmi üçün katı değil. iki yazarım. Başka arkadaşlar beş yazarım. Bir de ne yazarım? sekiz yazarım. Ama dikkat edeceğim. Bakın şuraya da yazalım sayıları. iki yazdım. beş yazdım. sekiz yazdım. Yalnız arkadaşlar rakamları farklı bir sayı olduğu için sekiz yazamam. Bakın burada birler basamağı sekiz eledim. Yani A yerine gelebilecek sayılar ne o zaman? iki ve beş. Başka bir ihtimal yok. iki tane değeri var. Evet. Devam edelim. Bu beş basamaklı doğal sayımız hem dört hem beş ile tam bölünebilmekte. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Arkadaşlar bu soru şöyle güzel. Diyeceksiniz ki hocam şimdi dört ile bölünebilme bir kere son iki basamağını ilgilendiriyor. beş ile bölünebilme sadece birler basamağını ilgilendiriyor. Bu durumda B'nin alabileceği değerler sıfır ya da beş. Fakat aynı sayı dört ile tam bölündüğü için bakın son iki basamağını ilgilendiriyor ya. Arkadaşlar bu sayı dört ile tam bölündüğü için çift değil midir? Yani bu sayının birler basamağının beş olma ihtimali yok. Tekrar diyorum. Sayımız hem dört hem beş ile tam bölünebilen bir sayı. O zaman dört ile de bölündüğü için sayımız ne olmalı? Çift sayı. Yani B yerine beş gelemez. O zaman ben B'yi buldum. B kesinlikle ne? sıfır.
Evet, buraya yazıyorum bakın. Sayım bu. A'nın alabileceği kaç farklı değer var? Şimdi dört ile bölünebilmede son iki basamağına bakıyorum. Biliyorsunuz çift sıfır olduğunda dört ile tam bölünür sayı. Başka on olsa bölünmez, yirmi olsa tam bölünür, kırk olsa tam bölünür, altmış olsa bir de ne olsa arkadaşlar seksen olsa dört ile tam bölünür. Bakalım kaç değer var? bir, iki, üç, dört, beş tane değer var. Bu kadar. Devam edelim. Evet, bu dört basamaklı doğal sayımız üç ve beş ile tam bölünebilmekte. Buna göre A artı B toplamını alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bu sayımız bizim üç ve beş ile tam bölündüğüne göre, yani beş ile tam bölündüğüne göre B yerine ne gelebilir? sıfır ve beş gelebilir. Sayılarımı ayrı ayrı yazıyorum. Sayımın biri dört A yedi sıfır, diğerini arkadaşlar dört A yedi beş. Şimdi üç ile bölündüğüne göre dört A yedi sıfır üçün katı olmalı. Yani on bir artı A üçün katı olmalı. A yerine bir koyarsam arkadaşlar burası ne yapar? on iki, on iki üçün katı. Bu arada A artı B'leri de bulalım. Bakın A yerine bir koydum. B burada sıfır. A artı B değeri buradan bir geldi ki oldukça küçük. Zaten en küçük değer ve en büyük değeri arıyoruz. A yerine burada dört gelebilir. on beş üçün katı. O zaman dört artı sıfırdan dört oldu. Bir de A yerine burada yedi gelebilir. on sekiz üçün katı yedi artı sıfırdan yedi oldu. Diğer durumu değerlendirelim. Evet, üçün katı olmalı dedik gördüğünüz gibi. Burası on bir. beşten on altı mı yaptı? Evet. A yerine burada iki gelebilir. A artı B yapalım. iki artı B'miz burada beş. Toplam yedi geldi. A yerine burada beş gelebilir arkadaşlar. Ne yaptı? beş artı beşten toplam on oldu. Hata yapmadık değil mi? A yerine burada sekiz gelebilir. on altı sekiz daha yirmi dört yapıyor. sekiz artı beşten en büyük değerimiz arkadaşlar on üç mü yaptı? Yani A artı B'nin alabileceği en büyük değer on üç. En küçük değer de arkadaşlar buradan bir. Aradaki fark ne çıkıyor? on iki olarak karşımıza çıkar. Bir sonraki sorumuza geçelim. A bir B üç basamaklı ve rakamları farklı bir doğal sayıdır. Aşağıdaki eşit kollu terazide sol kefede bulunan A bir B kilogram ağırlığındaki bir koli, sağ kefede bulunan beş özdeş ağırlık ve bir kilogramlık bir ağırlık ile dengelenebilmektedir. Ben bu özdeş ağırlıkları arkadaşlar ağırlıklarına yani X dedim.
Bu şöyle mi yapar o zaman? Ee, şöyle yazabiliriz. A bir B ağırlığı. Burada beş tane X bir de bir kilogram var. Değil mi? Tamam. Daha sonra kolinin sahibi kolinin çok ağır olduğunu düşünerek kolide bulunan eşyaları her birinde eşit ağırlıkta eşya olan üç farklı koli şeklinde hazırlayabiliyor. Evet. Son hazırlanan kolilerin ağırlıkları ve sağ kefede kullanılan özdeş ağırlıklar kilogram cinsinden birer tam sayı olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu ilk durum yazdığım değil mi? Son durumda ne diyor? Kolinin sahibi kolinin çok ağır olduğunu düşünüyor. Kolide bulunan, koli burası, eşyaları her birinde eşit ağırlıkta eşya olan üç farklı koli şeklinde hazırlayabiliyor. O zaman bu arkadaşlar kolinin ağırlığı üçe bölündüğüne göre üçe bölünebilen bir sayı değil mi? A bir B sayısı. Buraya da yazıyorum. A bir B nasıl bir sayı? üçe tam bölünüyor. Nereden anlıyoruz? Koli, koliyi hazırlayan kişi daha sonra çünkü her birini eşit ağırlıkta eşya alan üç farklı koli şeklinde hazırlayabiliyormuş. Tamam, bu da güzel. Bir de arkadaşlar şuradan şunu anlıyorum. Şu ilk yazdığımda A bir B beş x artı bir demek. Yani arkadaşlar bu sayı beş ile bölündüğünde ne fazlalığı var? bir fazlalığı var değil mi? O zaman B yerine bir fazlalığı varsa bu sayı beş ile tam bölünseydi sıfır gelebilirdi. Bir fazlalığı olduğu için sıfıra bir ekliyorum, bir gelebilir. Bu sayı beş ile tam bölünseydi B yerine beş yazabilirdim. Bir fazlalığı olduğu için B yerine ne yazabilirim? altı yazabilirim. Bir de rakamları farklı bir doğal sayıydı bu. O yüzden B yerine bir yazamıyorum. İptal ediyorum. Benim sayım ne oldu arkadaşlar? A bir altı sayım oldu. Aynı zamanda bu A bir altı sayım üç ile tam bölündüğünü bulduk. Değil mi? O zaman ne yapıyorum? A bir altı üçün tam katı diyorum. A artı yedi üç kaldı. Bana A artı B toplamı en az olsun deniliyor. A yerine arkadaşlar burada iki yazarım. iki üçün katı, ya iki artı yedi dokuz yapar. dokuz üçün katı. A yerine ne yazabilirim? beş yazabilirim. on iki üçün katı. A yerine bir de sekiz yazabilirim. sekiz de arkadaşlar sekiz artı yedi on beş. on beş de ne? üçün katı yapar. Rakamları farklılığı bozuyor mu? Hayır, hepsini yazabiliyorum. Ama bana A artı B en az olsun istendiği için ben A yerine iki yazarım.
B yerine mecburen ne yazmak zorundayım? altı yazmak zorundayım. B için başka bir alternatifim zaten yok. Bu yüzden cevabımız sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Çok güzel bir soru. Bakın önce normal denklemimi yazdım. Dedim ki bu sayı beş ile tam bölünseydi sadece beş x yazardı sağ tarafta. Ama artı bir demek bir fazlalığı var. Yani bir kalanını veriyor demek. Buradan bir ile altıyı yazdık B yerine. Fakat rakamları farklı dediği için biri eledik. Yani B bu soruda altı olmak zorunda kaldı. Sonra koliyi hazırlayan kişi ne yapıyor? Bu koliyi üç eşit parçaya bölüyorsa dedim ki bu sayı üçe tam bölünüyor. Tamam. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.